Salih Tuna, o defteri elime geçirdim. Kimseciklere çaktırmadan CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in olağanüstü süreç defterinin peşine düştüm. Ne zamandan beri mi? Esenyurt Belediyesi'ne kayyum atandığı günden tam 24 saat önce. Pardon, kayyum hadisesinden bir gün sonraydı galiba. Çok zor oldu demek isterdim ama CHP'deki köstebeğim sayesinde o kadar da zor olmadı doğrusu. Boşuna uğraşmayın. Kim olduğunu tahmin edemezsiniz. Hayır, olağan şüphelilerden Engin Özkoç değil. Tamam, itiraf ediyorum. Özgür Özel'in defterine nasıl ulaşabilirim diye Engin Bey'den yardım istedim ama ilişkim yok deyip kestirip attı. Samsun'a çıkmışsın ya, sen de onunla deyince de ben Kemal Kılıçdaroğlu'yla başladım. Onunla da bıraktım karşılığını verdi. Hani kurtuluş yoktu. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimizdi demeye kalmadı, kapattı. Söz konusu defter konusunda yardımcı olur düşüncesiyle eski dostumuz Berhan Şimşek'i aramayı da bir an için aklımdan geçirmedim değil ama hemen vazgeçtim. Zira ben onun defterinin ta diyerek Sunturlu'ya başlayacağı kuvvetle muhtemeldi. Neyse ki çok geçmeden CHP'deki köstebeğim aradı. Ne derler? İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş. Uzun lafın kısası, köstebeğimi açık etmeyeceğim elbette. Gazeteci kaynağını söylemeye kimse icbar edemez. Biliyorsunuz. Şu an defter elimde. Önemli olan bu. Sevgili CHP'li okurlarım başta olmak üzere efkar-ı umumiyle paylaşacağım. Lakin şimdilik sadece Samsun mitingi öncesi CHP yayın organlarından Sözcü'ye verdiği demeç dolayımında defterine düştüğü notları aktaracağım. Evvela Özgür Özel'in mezkur demecini hatırlayalım. Esenyurt olayından bu yana olağanüstü süreç defteri tutuyorum. Her şeyi not alıyorum. Mesela deftere Beşiktaş bardağı taşırdı diye yazmışım. Olaylar Esenyurt'ta başladı. Kayyum atadılar. Beşiktaş'a operasyon geldi. Bu yapılanı savaş ilanı kabul ediyorum. Savaşta ne yapılırsa biz de onu yapıyoruz. Bundan sonra savaştayız. Madem savaş ilan ediyorsun, kabul. Ama ilk ateşi o açtı. Cumhurbaşkanı başkomutanım diyor. Biz de her cephede savaşıyoruz. Dili sertleştirdi. Bizi bu noktaya mecbur bıraktı. İlk adımı o atacak, savaşı bırakacak, demokratik zemine dönülecek ve Ekrem Başkan serbest bırakılacak. Tank getir karşıma, ateş et, bomba at, öldür beni ama Atatürk'ün kurduğu partiye kayyum atamaya kalkma. Defteri dikkat ve dikkatle inceledim. Gerçekten de Beşiktaş operasyonunun ardından Beşiktaş bardağı taşırdı yazmış. Fakat aynı şeyi Esenyurt'tan sonra da yazmış. İlginç olan aynı sayfanın dibine ilk kan Rambo'yu tekrar izle diye not düşmüş. Anladığım kadarıyla Rambo'yu tekrar izledikten sonra mezkur söyleşideki madem savaş ilan ediyorsun kabul ama ilk ateşi o açtı ifadesi şekillenmiş. Ben özellikle ilk adımı o atacak, savaşı bırakacak, demokratik zemine dönülecek ve Ekrem Başkan serbest bırakılacak ifadesinin izini sürdüm. Bu konuda bölük pörçük notlar var defterde. Bir yerde en kötü senaryoya hazırlıklı ol yazmış. Başka bir yerde ya serbest kalırsa Salih Tuna'nın notu, ünlemlerin hepsi de onun demiş ama isim belirtmemiş. En sonunda şimdiden ön almalısın, bu çok önemli diye kendi kendine uyarmış. Sanırım o röportajdaki tank getir karşıma, ateş et, bomba at, öldür beni ama Atatürk'ün kurduğu partiye kayyum atamaya kalkma şeklindeki ifadesi bu uyarının ürünü. Hayır yok. Partisi için canını ortaya koyan adamı kimse sahnenin dışına atamaz yolda bir notuna rastlamadım.
Unutmadan söyleyeyim. En kötü senaryoya hazırlıklı ol notunun yanına neden ihtiyaç duyduysa Kılıçdaroğlu'nun çalanın yüzüne tükürürler, ben çalmadım lafını yerleştirmiş. Son olarak Hayko Cepkin adlı elemanın iddialı zıplamalar gerekiyor bize. 22 yıldır zıplıyoruz, hamle görmek istiyoruz lakırtısı üzerine düştüğü notlar vardı. Oldukça eğlenceli olan bu notları aynen aktarıyorum. Keyfimizden mi zıplıyoruz? Adamlar 22 yıldır 7 genel seçim, 3 cumhurbaşkanlığı seçimi kazandılar. Sizin gibilerin dolduruşuna geldik de ne oldu? Espresso Lab konusunda tükürdüğümüzü yalamak zorunda kaldık. Hem iddialı zıpla nedir? Yatay mı zıplayacağız? Amuda mı kalkacağız?